Herkese yeniden merhaba. Bugün yanımda en yakın arkadaşım var. Bugün beraber değersiz bir hayata başlayacağız. Beklentimiz çok yüksekti aslında. Ama bilmiyorum, dün bir ilk otuz sayfasını falan okuduk ama bilmiyorum.
Hala çok yüksek sanki.
Yani ne olabilir ki diye düşünüyoruz. Yani ne olur da bu kadar ağlarız diye. Bize dedi ki beraber okuyalım. Evet.
Ne bu? Çünkü içimizdeki o dramalık mı? Drama queenlik mi?
Hmm. Overreaction şey.
O he, overreaction.
Öyle mi? Bu arada ben dün çok fena bir spoiler yedim. Ama bunu Zeynep'e anlatmıyorum. Anlatırsan kitabı okumam dedi.
Çünkü ben yani asla okuyamam. Eskiden tam bir spoiler delisiydim. Hani bu kitabın sonunu bilmeden okuyamazdım. Şu an asla okuyamam.
O yüzden şu an öğrendiğim spoiler'ı söyleyemiyorum. Spoiler'ı da bu kitapla ilgili videolara bakıyordum ve onların yorumlarını okuyordum. O yorumlarda gördüm. Biri şak diye yazmış ne olduğunu. Çok büyük ve önemli bir spoiler değil bence.
Ha, tam onu soracaktım. Yani seni engelliyor mu şu an? Zaten böyle olacak ki.
Yani çok da bek yani ya beklemiyordum açıkçası öyle bir şey <laughs> olmasını. Ama çok önemli değil. Bence esas üzüleceğimiz şeylerden biri değil gibi hissediyorum.
Hı, tamam.
Yani sanki başka şeyler olacak ve ona üzülecekmişiz gibi. Neyse, şu anda bugün beraberiz. Okuyabildiğimiz kadar okuyacağız. Sonra da günlere böleceğiz. İşte bugün iki yüz sayfa, bugün üç yüz sayfa diye.
iki yüzde kalalım.
Evet, bugün iki yüzde kalalım.
<laughs> Evet. Harcanma. Hayat hiç bana bakma, hiç bana bakma. Oh. Sen beni sevdiğine inandırma, sen önce kendini inandır. O zaman dur. Bir dakika.
Tamam. Sayfa altmış dokuzdayım, bekliyorum.
İyi, altmış beşteyim, dur.
Tamam.
Ölüm haberini verdi diyor. Bir anda mı?
Çok büyük bir şey değil ama hiç beklemiyordum.
Ben de hiç beklemiyordum. Hani bir de paragrafı o cümleyle girmezsin, anladın mı?
Ya evet. Ne oluyoruz dedim. Sayfa belki yetmiş birde yeni paragraf başlıyor. Onu bekliyorum. Sen, seni bekliyorum şu an.
Bekleme, oku.
Okuyayım mı?
Okuyabilirsin.
Yani ana karakterin o olduğunu düşünüyorum.
Hedefimiz iki yüz olsa. Yani hedef koymadık.
Kaçtı ki?
Ne, nereye kadar <laughs> okuyabilirsin?
Ha şu an mı? Şu an iki yüze kadar.
iki yüz zaten iki yüz bir üçüncü bölüme geçiyor bak. üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı, evet sekiz yüz sayfa. Yani.
İlk yüz sayfayla ilgili ne düşünüyorsun? Dürüstçe.
Yani bence ilk yetmiş sayfası çok zor okundu.
Bence de çok gereksiz detay var. Yani
Hani böyle şey okudum artık.
evet evet tamam hı hı falan. Yani başta şey diyoruz, aa bu ileride işimize yarar herhalde diye ben bir böyle şey yapmaya çalıştım.
Falan. Mm-mm.
Sonra o kadar fazla detay verdi ki hangisini aklıma tutacağım dedim.
Ama böyle son işte ne bileyim yetmiş yetmiş beşten sonrası falan şeydi. Ha tamam artık evet bir hikaye okuyorum ve hmm, bu mu oluyor bu mu oluyor falan gibi gidiyordu.
Evet. Hatta o yılbaşı bölümünden sonra bence daha böyle artık tek olaya geldik gibi.
Bence de.
Şimdi ikinci bölümdeyiz. Beş bölümü var böyle ana bölüm olarak.
İkinci bölümde miyiz?
Şurası bak ikinci kısım.
Ha iki postacı bakayım bir dakika.
Evet.
Aynen evet bir, iki postacı.
beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi bölüm var zaten sekiz yüz sayfa kitap.
Bölüm bölüm şey oluyormuş işte mesela altı yediye doğru geldiğimizde artık iyice ciğerimiz çıkıyormuş.
Neyse altı yediye daha çok var.
Çok var, bayağı bir çok var.
Bu yüzden, bu yüzden.
Bir şey söyleyemem bu gece.
Kitapla ilgili rahatsız olduğum bir şey var. Olay yok. Yani olay yok derken olay var da sürekli hani sanki biri bize böyle devamlı bir şey anlatıyormuş gibi şey yok. Hmm.
Evet, olay yok.
Hani ay ne olacak şimdi? Ay gittiler. Ay acaba ne gelecek başına falan demiyorum.
Hı hı.
Sürekli yani evet ilgi çekici, sürekli ilgi çekici bir şey anlatıyor biri.
İlgi çekici de değil bence. Ama kötü değil. Yani kötü olduğunu düşünüyorum da hep gündelik bir hayatı okuyorum.
Hayır yani bir şey de değişmiyor. Her sayfa aynı şey, yani aynı üzücü olayı defalarca okuyormuşuz gibi geldi. Ve çok üzülmüyorum. Hani aşırı bir üzülme olmadı.
Ama bir yandan şu an mesela me, bırak, okuma. İşte sana yukarıdaki kitaplardan bir tanesini vereyim, ona başla da diyemez. Bu kitabı bitireceğim.
Evet, ben de bitirmek için inat ettim ama aslında inadımdan okuyorum. Yani bunu seninle okumuyor olsaydım ve bu kadar şey olmasaydı, önerilen bir kitap olmasaydı çoktan bırakmıştım kitabı.
Gerçekten mi? Granola yer misin?
<laughs> Yemeyeceğim, sen ye. Evet arkadaşlar, sonunda yaklaşık olarak sekiz günümüzü falan aldı. Bayağı uzun sürede okuduk. Ama değersiz bir hayatı bitirdik. Şu anda Zeynep şehir dışında olduğu için bu güncellemeyi tek başıma çekiyorum. Kitabı kimseye önermiyorum. Yani çok üzgünüm. Ayrıca da kitabı sevmedim. Evet, ilk üç yüz sayfasında ben gerçekten bırakmaya karar verdim. Hatta sürekli Zeynep'e ben bu kitabı okumak istemiyorum, devam etmek istemiyorum dedim. Ki normalde de size bahsettiğim gibi sevmediğim bir kitabı okumak için kendimi zorlamıyorum. Bu sadece okuma tembelliğine ve okumadan soğutmaya yarıyor. Ama Zeynep ertesi gün kitaba devam etti ve dedi ki devamı çok güzel oluyor, lütfen oku dedi. Ben de devam etmeye başladım.
Gerçekten ilk üç yüz dört yüzüncü sayfadan sonra her şey çok güzel ilerlemeye başlıyor. Yani güzel ilerlemek derken konu akıcı olmaya başlıyor. Merak ederek okuyorsunuz. Ama çok fazla dram içeriyor. Ben bu kadar dram kitaplarından hoşlanmıyorum. Dram filmlerinden de hoşlanmıyorum. Zaten hayat üzülmek için fazla kısa arkadaşlar. Eğer dramdan hoşlanmıyorsanız veya ım, ruh haliniz böyle çok üzücü bir kitabı kaldıracak kadar güçlü değilse şu anda bu kitabı önermiyorum. Ama eğer diyorsanız ki ben böyle çok acıklı bir hayat hikayesi okumak istiyorum, ağlamak istiyorum, üzülmek istiyorum, dram seviyorum diyorsanız evet, Değersiz Bir Hayatı öneririm. Ayrıca da yorumlarını incelerken gördüm, gerçekten ilk üç yüz sayfada insanlar çok zorlanmışlar. Hatta çok fazla yarıda bırakan olmuş kitabı. Haklılar gerçekten. Eğer böyle bir video çekmiyor olsaydım veya Zeynep'le okumuyor olsaydım ya da Zeynep bana devamında güzelleşiyor diye inandırmasaydı gerçekten okumazdım, yarım bırakırdım. Çok zordu açıkçası. Ama e, sonrasında dediğim gibi çok akmaya başladı. Gerçekten merak ederek okumaya başladım. Ama çok üzücüydü. Ben bu kadar üzücü şeyleri sevmiyorum. Bu bireysel bir yorum tabii ki. Bir şans vermenizi açıkçası istemem. Yani çok gereksiz derecede üzücü bir hayat hikayesi. Bu kadar üzücü ve dramatik bir hayat hikayesi okumanıza gerek var mı? Açıkçası yok. E, zaten hayatta pek çok şeyle uğraşıyoruz hepimiz. Bu nedenle çok önermiyorum ama Zeynep çok beğendi. Bir daha olsa bir daha okurum, baştan okurdum dedi. O yüzden seçimi size bırakıyorum. Ayrıca buna benzer videoları çekmeye devam etmek istiyorum. Ama sanırım bir sonraki kitabımız bu kadar kalın veya üzücü bir kitap olmayacak. Daha keyifli ve beraber okuduğumuzda merak edebileceğimiz bir kitap seçmeye çalışacağız. Büyük ihtimalle Agatha Christie'den okuyacağız. Alta önerdiğiniz Agatha Christie kitaplarını yorum olarak bırakabilirsiniz. Ayrıca da beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.